Merhaba değerli satranç severler. Bugünkü maçımız %57.7 oynamışız.
Ama beyazın güzel hamleleri vardı.
Rakip %70 civarında oynamış.
Birkaç heyecan verici açılışa yol açtı. AF3.
Çok güzel 3 tane dünya şampiyonlarının yaptığı göz alıcı hamlelerimiz var.
Bu hamle bir eri savunmacısı. Bu hamle eri fil ilerliyor.
Burada göreceksiniz arkadaşlar.
Bu hamle net bir geri.
Bedava bırakıyorum.
O eri ele geçir.
Göz alıcı demek, bakın fili bıraktım arkadaşlar.
Fili feda ederken taş ele geçirmek doğru fikirdi.
Bedava fil fedası. Rakip aldı.
Sıradan bir geri.
Biz de atını aldık.
Güvenli bir yere. En iyi seçenek şu.
Burada bazı hatalar yaptık.
Beyaz atı geliştirir ve doğru fikir bu.
Çünkü bir maçta 3 tane göz alıcı hamle yaptığınız zaman müthiş bir hesaplama gerekiyor.
Beyaz tarafı bu hamle. Bu hamle tehdit altında en iyi seçenek. Sıradan bir geri alma.
Çok iyi hamle. Çok iyi hamle.
Tek iyi hamle.
Kaleyi kurtardık.
Bu hamle bir fırsat.
Aslında burada kazanç, biz dakika süre sıkıntısı yaşadığımız için yapamadık.
Bu hamle tüm taş değil. Bu hamle işe yarayan tek hamle budur.
O kazancı bulamadık.
Bu tek seçenek.
Maç berabere bitti arkadaşlar.
Orada sadece bir tane iyi hamle vardı.
Burada benim 2 tane daha boşa kaleyi koyduğum göz alıcı hamleler gelecek arkadaşlar.
Orada işe yarayan bu hamle rakibi çok tam hedef. Orada sadece bu hamle rakibe izin vermektedir sonucunda bir vezir kale şahmat için feda edildi.
İyi seyirler. Abone olalım, destek olalım. Desteklerinizi bekliyorum. Göz alıcı kale fedası arkadaşlar.
Göz alıcı bir hamle. Bu hamle şahmat tehdidini sürdürmektedir.
Kaçıyor bir şah. Aynı kaleyi alırsa atta mat oluyor arkadaşlar.
Bu hamle kale şahmat için feda edildi.
Almıyor tabii ki de.
Bu hamle şahı tehdit edip kilit.
Maç berabere bitiyor arkadaşlar.
Bu hamle bir fırsatı gözden kaçırmaktadır.
Maç berabere bitti arkadaşlar. Bu kadar güzel bir maç.
Savunmasından uzaktayken şahı tehdit ederek.
3 tane dünya şampiyonlarının hamlesini yaptık. Abone olalım, destek olalım arkadaşlar. Destek.